Aslan oğlum benim. Yakışıklı oğlum. Güneşlenmeye mi geldin sen? Ha? <laughs> Teyze bu kilo aldı falan bir büyüdü mü ya? Ne oldu bu?
More tabii büyüdü. Çok güzel besleniyor, çok güzel bakılıyor. Tabii ki büyüdü benim güzel oğlum. <laughs>
Koçum benim, koçum. Biraz daha büyüsün ama çok değil. Böyle yani biraz boyu uzasın. Şöyle bir 3-5 santim daha maç yapmaya başlarız oğlumla.
Bak onu düşünüyor maçı. <laughs> Ah inşallah. İnşallah o günleri görürüm.
İnşallah.
Fikret, geçen gün söylediğim şeyi düşündün mü evladım?
Hangi söylediklerini?
Hani dedim ya İstanbul'a gidersin, yeni bir sayfa açarsınız. Ben sık sık yanınıza gelirim. Züleyha da burada hayatın bir hale yola sokar. Hani demiştim ya.
Teyze biraz serin mi oldu hava? Üşümesin Kerem Ali. Şöyle örteyim üstünü.
Fikret, oğlum, buradan gitmek istememekte çok haklısın. Çünkü burası senin ata toprağın, malın, mülkün, sevdiklerin, hatıraların, her şeyin burada. Onları bırakıp gitmek istemiyorsun. Çok haklısın. Ama burada kaldıkça da, gördükçe de çok üzüleceksin. Hem Kerem Ali'ye İstanbul'da çok güzel okullar var. O okullardan birine...
Haklısın teyze.
Ne dedin?
Haklısın diyorum, doğru söylüyorsun. Ben burada kaldıkça aklım kalbime laf geçiremiyor. Ben yaram iyileşir zannettim zamanla ama olmadı. Daha fazla canım yansın istemiyorum.
Hah, işte onun için. Artık canın yansın istemiyorum güzel oğlum. Buradan gitmeni de en çok onun için istiyorum.
Ben zaten kararımı verdim. Çukurova'dan gidiyorum.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.